Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun? Kanka çubuk kaldı. Çubuğu unuttun. Muz lan, kabuğunu da unuttun. Muzun kabuğunu da orada bıraktın. İçme oğlum, niye içiyorsun? Evet abi, eminim balın tadı güzeldir. Eminim. Fakat bana şunu söyler misin? Arıyı neden yedin peki abicim ya? Hani arıyı yemek zorunda mıydın gerçekten ya?
Make your own smoothie at home.
Aynen.
Take an ice cream, remove the stick, add 20 grams of fruits with a milk, blend it well together, and now you can prepare yourself for a healthy journey.
Kanka hala çubuk içinde. Çubuk içinde kanka. Koyma diğer malzemeleri. O çubuğu da çıkarman lazım. Hala içinde. Kanka blenderdan geçirme. Hayır içme oğlum, içinde çubuk kaldı.
Protein milkshake, take 3 tiny muffins, add some milk, blend it well together, and if you really want to see great results, you have to drink it every single day before gym.
Kanka koyma, kapları kalmış. Unuttun, kabı unuttun. Sütü koy. Oğlum blenderdan geçirme lan, içinde kabı kaldı. Oğlum koyma bardağı, içme, yaramaz. Kabı kaldı.
You will never feel more energized and more happy.
İçinde kabı kaldı. Kabı kaldı. Evet kanka, güzel güzel temizlik ürünü. Fakat bana şunu açıklar mısın? Neden bütün tuvaletin bok içinde kanka? Hani bunu nasıl yapmış olabilirsin yani? Bu açıklar. Ne oluyor? Oha! Çüş. Kanka paraşütü aç. Kanka paraşütü aç. Kanka paraşütü aç artık.
Kırmızılar bende, maviler sende.
Tamam.
Sie liegt in meinen Namen.
Tamam. Ich kann es nicht ertragen.
Das Feuer meines
Ich liebe dich down ging's. Ya of! Of! Of ya bunu. Evet kanka, güzel temizlik ürününe benziyor da hani sen o ocağı nasıl hale getirdin kanka, evde düdüklü mü patladı ya?
Ama Mehmet abi
Mehmet abi ne yapıyorsun? Şşş, hop lan! Oğlum yardım edin adama, düştü. Oo, dondurma mı yiyeceksin? Tek elle de açması zor olur ama Allah helal olsun lan. Açtın yani. Oğlum çubuğunu ne yiyorsun peki?
iPhone.
Ha, iPhone. <laughs> Güzel kanka. <laughs> Lan ne yaptın? Oğlum hayırdır lan? Oğlum yaptın da ne oldu lan şimdi, hayırdır? Ha iPhone, ha helal lan. Ne yapıyorsun? Hı. <laughs> Lan! Abicim ekmek arası akrep mi yiyorsun? Yanlış yapıyorsun abi, ben sana söyleyeyim. Ona bir ketçap sık abi. Yanına da bir ayran söyle. Allah senden iyisi yok.